Astrokora'dan herkese selamlar. Mart ayı burçlarını konuşmak üzere Hande ile bir araya geldik. Ee, evet Hande'cim, e, Mart ayı nasıl bir ay olacak? Şubat ayını nasıl bitireceğiz? Retrolarımız bitti. Merkür Retro'dan çıktık.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Ee, zaman hızlanıyor, hareket kazanıyoruz.
Evet.
Mart ayı için genel olarak ne düşünüyorsun? Ne öngörüyorsun?
Şimdi şöyle, Mart, ben ilk önce merhaba dedikten sonra Şubat e, bitiyor. E, Şubat'ı bitirirken yirmi yedisinde, Şubat'ın yirmi yedisinde gerçekleşecek bir balıkta, pardon, Başak'ta bir dolunay.
Hı hı, hı hı.
Onun etkisiyle biz Mart'a bir merhaba diyoruz. <laughs> Onun haricinde e, evet <clears throat> temizlenme, düzenleme ile ilgili bir takım durumlar yaşayabiliriz hayatımızda bu iki hafta gibi bir dönemde. Özellikle Mart'ın on üçüne kadar. Onun haricinde evet Merkür'de bir üç haftalık bir retro vardı. Gölgesi, durağı vesaire vesaire.
Hı hı.
Hala evet biraz gölge etkisindeyiz ama hani hayatımız bir şekilde hız kazanmaya başlayacak. Özellikle Mars Boğa'dan çıkıp Mars İkizlere geçtikten sonra aslında çok Mart beşten sonra aslında hayatımız hız kazanacak.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde evet ayın ortasına doğru tabii ki Güneş balıktan çıkıp Koç'a geçecek. Daha da bir hızlanacağız aynı zamanda. Biraz romantik ilişkiler bize bekliyor olabilir e, gibi durumlar olabilir. E, Kısıtlamayla alakalı eğer gerekiyorsa onu da söyleyeyim.
Hı hı. Bir öngörü yapabiliriz tabii.
Ben hani ben bekliyorum bu ay, bu ay içerisinde, pardon Mart ayı içerisinde bir böyle bir rahatlama, daha hızlanma, kapalı alanların şey böyle nasıl söyleyeyim size hemen bir anda değil de minik minik parça parça açılması gibi.
Hı hı. Kademeli olarak açılması.
Evet, aynı kademeli olarak şehirlerde de öyle bir durum bekliyorum. Ama onun haricinde şunu da uyarıma, uyarmak istiyorum sevgili takipçilerimize, hani bu e, açılmalar e, ve de hayatın hız kazanması, e, bu bir buçuk senelik diyelim, bu pandemiyi yani yok sayamayız. Yine kendimizi kontrollü, kontrollü mesafe, sosyal mesafe her zaman dikkat etmemizi tavsiye edelim özellikle de.
Hı hı. Özen göster.
Çünkü içimizde şöyle bir bahara uyanış var aslında bu Mart ayı içerisinde.
Hı hı.
Özellikle yirmi birinden sonra bahar ekinoksuyla beraber. Ondan dolayı da e, hani böyle bir içimizde bir kıpırtı var. Heyecanlanacağız, dışarı çıkmak, gezmek, tozmak, aşık olmak isteyeceğiz ya da berabersek bir sevgilimiz varsa onunla beraber hoş vakitler geçirmek isteyeceğiz vesaire ama yine hep bir kontrol, hep bir kontrol, kontrol aslında kendimizde olması lazım gibi böyle bir durum var. Çok ufak bir e, evet söyleyelim dedik.
Dipnot olarak. Ee, şimdi e, şu anda e, ayın e, yirmi yedisinde dolunayımızı yaşayacağız.
Hı, aynen.
Şubat'ı kapatacağız.
Evet.
Mart'ta da bir yeni ay oluşacak herhalde.
on üçünde de Balık burcunda bir yeni e, yeni ay oluşacak. E, yirmi yedisindeki yaşadığımız e, Başak burcundaki dolunayın e, tamamlanma da bir dolunay. on üçündeki e, yeni aydaki Balık'ta da onların meyvelerine görünür olduğunu e, ortaya çıkaracak her şekilde aa, evet falan deyip daha da anlamaya başlayacağız gibi böyle bir durum var.
Deneyimleyeceğiz. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Mart ayı sanki bu e, minvalde geçecek diye düşünüyorum kendi adıma da.
Evet Hande'cim, şimdi Mart ayını genel olarak konuştuk. Sıra burçları yorumlamaya geldi. Ee, sırayla gidiyoruz ve sıra, sıra aslanlardan. Ne çok sıra dedim değil mi?
<laughs> Olsun.
<laughs> Sıra aslanlara geldi.
<laughs> Olsun, önemli değil.
E, ailemizde de e, aslan çocuklarımız var. E, aslan burçları var yakınlarımızda. Yakınlarımızda olan burçları ben hep çok merak ediyorum. Heyecanlanıyorum sen anlatırken.
Hepimiz, biz, hepsi bizim çocuklarımız. Bütün burçlar.
Evet, aslında evet, hepsi bizim çocuklarımız, <laughs> aynen. e, hepsine sahip çıkıyoruz. E, şimdi e, aslanlar için Mart ayını nasıl öngörüyorsun? Neler yaşayacaklar? Büyük değişimler var aslanlarda da sanki.
Var. Başarı var. Başarı var.
Haydi.
Saygınlık istiyorlar. Bu ay aslında saygınlık ve başarı. Yaptıkları şeylerin her şekilde görülmesini isteyen bir aydalar sanki. Yani beni de fark edin.
Hmm.
Ben artık başarmak, ben artık hareket etmek istiyorum. Hani bu yolda da ilerlemek istiyorum. Siz durun arkamda, arkamda ya da durmayın ama ben bu yolda gideceğim dedikleri bir ay görebiliyorum ben aslanlar için.
Oo.
Biraz da o liderlikleri, kükremelerini aslında ortaya çıkartacaklar. Çünkü artık iki üç ayda gerçekten şöyle bir e, o kabın içerisindeler ve çıkmak istiyorlar. O kabı da şey yapacaklar, ne olacak?
Kaplarına sığamıyorlar.
Kablarını sığamaya böyle gidecekler, <laughs> konuşamadım, gidecekler, gelecek, gidecekler, gelmeyecekler.
<laughs> Taşıyacaklar.
Gittikleri yerde kalacaklar da aslında, zirveye de çıkacaklar. Ben öyle görüyorum aslanlarda.
Hmm.
Hani özellikle de hani şunu e, önemsiyorum aslanlar için. Lütfen hani yaptıkları işlerde her zaman evet e, toplumsal saygınlık aslında görmek istiyorlar.
Hı hı.
Yani e, öyle söyleyebilirim. E, otorite olmak istiyorlar hayatlarında. Gerçekten güç onların elinde olsun ki bence olacaklar da. Ben aslanlarda böyle bir e, olay, böyle bir aksiyon görüyorum. E, alacaklar.
Aslında potansiyellerini hayata geçirmek istiyorlar.
Çok fazlasıyla var. Aynen öyle. Belki de uzun süredir uğraştıkları şeylerin artık e, gün yüzüne çıktığı bir ay onları da bekliyor diyebiliriz. Özellikle de hani Mart'ın ikinci haftasından itibaren daha da hızlanacaktır e, aslanların başarı ve kariyer hayatları, öyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Sadece şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Aslanlar için e, özellikle bir aileyle her taşınmak isteyen aslanlar varsa onu da söyleyeyim, taşınabilme ihtimali çok çok yüksek.
Hı hı.
E, aileyle alakalı ciddi kararlar verebilirler bu ay içerisinde. Ee, benim aslanlar için söyleyeceklerim <laughs> şimdilik bu kadar.
Şahane. Ben e, haritadan tabii gördüğüm kadarıyla aslanlara ciddi kalıcı başarılar bekliyor.
Aynen öyle, evet.
E, yaptıkları tüm yatırımlar, yani e, şeylerine ne diyelim, mesleklerine, kariyer hayatlarına, statü hayatlarına yaptıkları tüm yatırımları sanki artık meyvelerini, sonuçlarını görecekleri bir döneme giriyorlar.
Evet. Sonuçlarını görecek, aynen. Sonuçlarını görecek, evet, ve, ve de yaptıkları şeyden artık mutlu ve de keyif alacaklar. Çünkü keyif de almıyorlardı bir süredir sanki aslanlar. Evet, yani keyif alacakları bir döneme de gelecek.
Öyleydiler, evet.
İstedik ya, evet istediğim iş buymuş dedikleri bir dönem sanki olacak.
Ya ne güzel, iyi, çok sevindik.
Evet, evet.
Evet sevgili aslan burçları, Mart ayını sizler için konuştuk. Nisan ayında tekrar görüşmek üzere diyoruz. İyiliklerle, hoşluklarla kalınız. Hoşça kalınız.
Hoşça kalın.